Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Ocak Salı günü akşam on buçuk sularındayız. Dolar kısa vadeli analizlerine devam ediyoruz dünkü kaldığımız yerden. Evet, Cuma günü yedi elli hedefimiz vardı bizim geçtiğimiz Cuma günü ve pazartesi günü yedi elli hedefi görüldü. Ve bugün de yedi elli üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. yedi elli yedi elli iki bölgesini test ettikten sonra birazcık kar satışları geldi ve bu durumu şimdi değerlendirelim. Evet, öncelikle e, dünkü söylediğimiz notlara bakalım. Dolar T L bugün yedi otuz sekizden yükseliş sinyali teyitlendi. Direnç yedi elli beş yedi altmış iki, destek yedi kırk üç yedi otuz beş yedi yirmi beş diye sizlere yazmıştık. Ve e, bugünkü duruma döndüğümüzde arkadaşlar yine yedi elli ikiye kadar yükselsek de aşağıda yedi kırk üçlerde e, gevşemeler oldu. Oralarda da tutunduk arkadaşlar. Şu an için yedi kırk beşlerde geziniyoruz. E, çok sert bir yükseliş yaşadık aslında biz pazartesi günü. yedi otuz sekizlerden yukarı doğru bir yükseliş trendinin başladığını ve şöyle bir e, trend kırılımının gerçekleştiği noktayı da şöyle sizlere göstermiştik. Bakın şu eğilim, yani uzun zamandır biz e, günlük bazda düşüş trendi içerisindeydik dolarda ve şu an dört gündür e, yükseliş trendi içerisinde bulunuyoruz arkadaşlar. Ve burada da ilk direncimiz yedi elli ve yedi elli beş diye sizlere söylemiştik. Bu mavi ortalama bize e, sıkıntı yaratıyor iki gündür. Bakın mavi ortalamanın üzerinde kapatamadık. yedi elli ikide direnç gösterdi. Yine yedi elli üzerinde e, kapatmamız gerekiyordu rahatlamamız için bugün. Yine o noktalarda kapatamadık. Ve e, yavaş yavaş aşağı doğru geliyoruz. Normal, çünkü çok sert yükseldik. Bunun bir düzeltmesi olacak. Bu düzeltmenin de ben kabaca yedi kırk birlere kadar olacağı kanaatindeyim arkadaşlar. beş saatlik baza baktığımda bakın burada bir düşüş trendinin başladığını beş saatlik grafikte görüyorum ben. E, yatırım tavsiyesi olmadan bakın şurası bir yükseliş kanalı ve şöyle bir düşüş kanalı başlamış durumda. E, ve alttaki destek noktalarına baktığımızda da nerelerde tutunabilir diye baktığımızda bakın hemen yedi kırk iki var ve altta da yedi otuz sekizlerde sağlam bir destek var. Ee, ve yedi otuz sekizde bizim artık son stop loss noktamız olabilir. Çünkü orasından biz yükseliş trendine girmiştik. Yani yedi otuz sekizden yükseliş trendine günlük bazda girdiğimize göre yedi otuz sekiz acaba stop loss olur mu diye bunu da söyleyelim arkadaşlar. Ama yedi kırk birlerde de önemli bir destek var. Bakalım burada tutunup tekrardan yönünü yukarı çevirecek mi? Şu an yedi kırk beşlerde geziniyoruz. Saatlik grafiğe de bir bakalım. Saatlik grafikte de bir gevşeme söz konusu. Dolayısıyla yedi kırk üç yedi kırk bir bölgesine sanki gevşeyecekmiş gibi geldi bana yatırım tavsiyesi olmadan ama halen e, yükseliş trendi de devam ediyor arkadaşlar. Kendi içerisinde düzeltmesini yapıp e, yolumuza devam edecek miyiz? E, bunun e, cevabını en az yarından sonra verebiliriz. Yani şöyle bir şey demek istiyorum. yedi yirmi üçten yedi elli ikilere çıktık. yedi elli dörtlere çıktık hatta arkadaşlar. İyi bir yükselişti. Sonrasında yedi kırka bir düzeltme, sonrasında da yedi elli beşlere doğru bir hareket olacak mı? Bu şöyle bir soru işareti koyalım ve e, yarından sonra yine aynı şekilde devam edeceğiz. Evet, bugün çok fazla anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Günlük bazda yükseliş trendindeyiz. Yola devam ediyoruz. yedi elli beşte bir direncimiz var. yedi elli üzerinde de kapatmamız gereken bir nokta var. yedi elli üzerinde e, bir net kapanış yapamadık. Dün de yapamadık. Bugün de yapamadık. O yüzden bir miktar aşağı gelmesini bekliyorum. beş saatlik grafikte de e, bu görülüyor. Bakalım yarın takip edeceğiz sizlerle beraber nereye olacak. Şimdi dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine baktığımızda da orada bir, bir gevşeme var arkadaşlar. Özellikle günlük bazda bu hareketi görüyorum ben. Eğer doksanlı seviyelerin altında bir kapanış olursa e, dört gündür devam eden, bakın şu yükseliş trendi e, uzun zamandır bir düşüş trendi içerisindeydi. Yükseliş trendine geçmiştik ama burada doksanlı seviyelerde kar satışı e, bu makul arkadaşlar. doksanlardan tekrar yukarı doğru giderse sıkıntı yok ama doksanların altında kapanış yapması dolar endeksinde sıkıntı yaratır arkadaşlar, bunu söyleyelim. Euro Türk lirasına bakalım. Euro Türk lirasında da arkadaşlar burada da yine zorlandığımızı görüyoruz. E, mavi ortalama değil bu sefer pembe ortalama, yani dokuz on ikilerde bir direnç var. E, nerelere kadar? dokuz sıfır beşlere kadar bir gevşeme olmasını ben beklerim arkadaşlar. Euro Türk lirasında da burada da bir benzer bir hareket olabilir. E, dolara göre birazcık daha güçlü gibi geldi hafifçe. Şimdi o açıdan U S D, daha doğrusu Euro U S D'ye bakalım. Birazcık yukarı doğru hareket var mı? Evet, burada görüyoruz arkadaşlar beş saatlik bazda toparlama var. Günlük bazda da bir toparlama var. E, düşüş trendindeydi e, Euro Türk lirası, Euro, pardon, Euro dolar paritesi. Dolayısıyla Euro dolara göre birazcık daha iyi arkadaşlar. Oradaki düşüşler e, dolara göre daha sınırlı olabilir. Şimdi dolar tarafına tekrar geri dönelim ve burada özetimizi yapalım. Dolar T L'de yükseliş trendi yedi kırk bir üzerinde kaldıkça devam. Ancak yükseliş zayıfladı. Kar satışları gelebilir. yedi kırk bir destek. Şöyle yapalım. Destek yedi kırk bir, yedi otuz beş, yedi otuz diyelim. Direnç yedi elli, bir türlü üzerinde kapatamıyoruz. yedi elli beş, yedi altmış iki de uzak tarafta var diyelim arkadaşlar. Evet. Özetimizde yaptığımıza göre artık yavaş yavaş veda edebiliriz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.